Zira şeytan aleyhi lanet öyle diyor. Eğer bir insanda ben üç şeyi bulsam başka bir şey ondan istemem. Birincisi kendi iyiliklerini çok gören. Böyle bir hayır yaptım, böyle bir şu yaptım, şunu yaptım, bunu yaptım. Yaptığı şeyler yani hayırlar, iyilikler kendi gözünde büyük görünüyorsa bu artık elime düşmüştür. O artık tuzağıma düşmüştür. Ben onu bir şekilde yakaladım. İkincisi kendi günahlarını unuttuğu zaman. Ne demek unuttuğunda? Yani o günahlar için gidip tevbe kapısını aramıyorsa, tevbenin peşinde değilse, tevbe kapısını çalmadan böyle o günahları örtüyorsa bu yine bir şekilde benim tuzağıma düşmüştür. Üçüncüsü, ne zaman ki kendi nefsini beğense, kendini ucbe görse, kendini bir şey bilse, bu üç şey benim için yeterlidir. İster kimseyi öldürmesin, ister haşa zina yapmasın. Bu üç şey kendisine olduktan sonra bu bana yeterlidir. Ben istediğimi ona yaptıracağım. Eğer iyiliklerini çok görüyorsa, günahlarını unutuyorsa, o günahlar için tevbe kapısına başvurmuyorsa ve kendi nefsini beğeniyorsa, o zaman hiç şüphesi olmasın ki evet ben gerekeni ona yapacağım. O çünkü artık tuzağıma düşmüş, onun kurtuluşu mümkün değildir.